Şiddetli ağrılarla kendini gösteriyor. Yaşamı bir anda kesintiye uğratabiliyor. Zamanında tedavi edilmediği takdirde ise böbreklere ciddi zarar verebiliyor. Üriner sistem taş hastalığı, toplumda sık görülen ve bireyin yaşam kalitesini ciddi şekilde etkileyen sağlık sorunlarının başında geliyor. İdrar yollarında oluşan taşlara erken müdahale edilmediğinde böbrek fonksiyonları da bozulabiliyor. Konuyla ilgili bilinmesi gerekenleri Kanal32 Haber'e anlatan Meddem Hastanesi üroloji uzmanı Operatör Doktor Anar Agayev önemli açıklamalarda bulundu.
Üriner sistem taş hastalığı özellikle nedir? Üriner sistemde, yani böbreklerde, üreterlerde, mesanede ve az da olsa üretrada, idrar kanalında kristallerin üst üste çökmesi sonucu oluşan taş hastalığını anlatacağım. Üriner sistem taş hastalığı erkeklerde kadınlara oranla yaklaşık %30-50'lerde daha fazla görülmekle birlikte bütün insanlarda, hatta çocukluk yaş grubunda bile görülebilen bir hastalık. Üriner sistem taş hastalığı daha çok sıcak iklim, kuru iklim olan yerlerde, özellikle mesleki olarak hani sıcak yerde çalışan insanlarda, sıvı kaybı olan insanlarda, aynı zamanda sıvı tüketimi az olan insanlarda, protein çok fazla tüketen insanlarda, ırsi olarak yatkınlığı olan insanlarda, metabolik bozuklukları, mesela hipersistinuri, hiperkalsuri gibi bozukluğu olan insanlarda ve sık sık idrar yolu enfeksiyonu geçiren insanlarda görülebilen bir hastalıktır. Üriner sistem taş hastalığı olan hastalarımız genelde bize taşların toplayıcı sisteme doğru ilerlemesi, özellikle üretere, yani kanala taş düşme halk arasında daha çok kullanılan bu durumlarda o tarafta şiddetli yan ağrısının başlaması, bulantı kusmanın olması ve idrarda yanma hissinin olması, idrarda kan görmesi, sık idrara gitme hissinin olması ama giderken çok da idrar yapamaması, İşin içerisine eğer enfeksiyon da eklenirse, ilerlerse proses yüksek ateşle başvurabiliyorlar. Bu hastalar bize başvurduğunda biz nasıl bir yol izliyoruz? Hastayı tabii ki bir fizik muayene yapıyoruz. Fizik muayeneden sonra hastamıza basitten mürekkebe doğru görüntüleme yöntemi ve laboratuvar tetkikler yapıyoruz. Görüntüleme yönteminde ultrasonla başlıyoruz. Eğer ultrasonumuzda taş şüphemiz varsa halen gold standart sayılan taş protokollü tomografi çektiriyoruz. Taş protokollü tomografide biz hem taşın lokalizasyonunu, hem boyutunu, hem sertliğini, Hounsfield ünite dediğimiz sertliğini belirliyoruz. Ve buna göre laboratuvar bulgularla da birleştirdiğimizde hastanın genel durumunu da göz önüne aldırdığımızda burada karar veriyoruz. Hastaya taş düşürme tedavisi, yani medikal tedavi mi vereceğiz yoksa baştan itibaren cerrahi bir yol mu seçeceğiz?
Üriner sistem taş hastalığının tedavi yöntemlerini de anlatan operatör doktor Anar Agayev, taş oluşumunu engellemek için yapılması gereken yöntemleri de şu şekilde açıkladı.
Medikal tedavi vermemiz için bazı parametreler var. İlk önce taşın boyutunun bir 6 milimin 5 milimin altında olması gerekir. Onun dışında hastanın laboratuvar bulguları, yani enfeksiyon değerlerinin, böbrek değerlerinin normal olması gerekir. Böyle durumlarda hastamıza medikal tedavi verip 10 günlük, bazen duruma göre 15 günlük bir bekleme sürecine girebiliyoruz. Medikal tedavimiz nedir? Tabii ki yine de bol sıvı alımı oluyor. Ağrı kesici, non-steroid antiinflamatuar kullanabiliyoruz duruma göre, böbrek değerlerine bakarak. Hastalarımıza alfa bloker dediğimiz, normalde prostat hastalarında istifade ettiğimiz, kullandığımız idrar yollarını açıp taş düşümünü sağlayan ilaçlar kullanabiliyoruz. 10-15 gün sonraki kontrolde eğer hasta taşını düşürmezse yine de ameliyat yoluna geçebiliyoruz. Ameliyat olarak yine de üriner sistem taş hastalığı artık devrimizde eskiden çok başvurduğumuz açık ameliyat tarihe kavuşmuştur. Endoskopik modern yöntemlerle, bazen de laparoskopik yöntemlerle taş ameliyatı yapabiliyoruz. Şimdi toplumumuzda taşların çoğusu kalsiyum oksalat taşlardı. %70'i neredeyse kalsiyum oksalat taşlardı. Kalsiyum oksalat taşları oluşmaması için uygun diyet bugün Akdeniz diyetidir. Yani bol sıvı alımı, bitkisel gıdalara daha çok üstünlük vermek, kırmızı et tüketimini az tutmak, çay, kahve, kola, soda gibi içeceklerin olabildiğince azaltılması, sebze meyve ağırlıklı gıdalanmak, kilo almamak, düzenli mobilizasyon, yani mesela düzenli yürüyüş yapmak gibi normalara dikkat etmek lazım. Yani idrarda yanmadır, idrarda kan görülmesidir, yan ağrısıdır, aralıklı da olabilir bu yan ağrıları. Şikayetleri olan hastaların muhakkak bir uroloji uzmanına başvurmasını öneriyorum.